Merhaba, merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün Minka Mark'ın dükkanındayız. Çok güzel bir dükkanım var. Hadi hep beraber dükkanımı gezelim. Burada çocukların eğlenmesi için çok güzel bir aparat var. Bu oyuncak şeyini çocuklar gelince eğlensin diye koyduk. Bu satılmaz. Burada işte böyle yataklar, büyük eşyalar falan var. Burada minyonlar işte, Angry Birds'ler. Burada bir tane kaplumbağa. Arkada benim yaptığım cici biciler var. Ondan sonra şurada normal benim aldığım cici bicilerim. Burada benim eşyalarım. Bu da böyle yiyeceğim, sprey falan. Burada sepetlerimiz var. Burada satıldı yazıları, satılan eşyalara bu şekilde satıldı yazısı koyuyoruz. Burada minik eşyalar var. Ondan sonra buralarda yine birazcık büyük ama yine de küçük gibi gözüken oyuncaklar var. İşte poniler, uçan peri, işte bu da teslimat aracımız. Evet arkadaşlar, o zaman hemen oyunumuza başlayalım. Of of, hiç müşteri gelmiyor bu aralar. Merhaba. Merhaba, buyurun hoş geldiniz. Ne istemiştiniz? Ben böyle küçük hediyelik eşyalara bakmak istiyorum. Tabii ki burada da var. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Burada da şirinler falan var. Tamam, hemen ben şunlara bakmak istiyorum. Aa, bu çok tatlıymış. Şu da güzelmiş. Hı, ben bunu almak istiyorum. Bunun fiyatı nedir acaba? O 50 mini kuruş. Tamam, bunu alıyorum. Pembe poşet olsun lütfen. Tamam. Buyurun, iyi günler. İyi günler. Merhaba. Ben sadece buraya gezinti için gelmiştim. Sadece bir bakıp çıkacağım. Tabii efendim. Aslında buradan bir şeyler almak isterdim ama param yetmeyebilir. Burada poşetler falan koymuşlar. Aa, bisiklete bak. <laughs> Bu da çok güzelmiş. Bir gün oğlumu getiririm. Tamam, iyi günler. Çok güzel bir dükkanınız varmış. İyi günler.
Evet anne, işte burası. Tamam oğlum, istediğini alabilirsin. Seç bakalım. İşte ben şuradan bir tane değişik bir şey vardı. Ben onu istiyorum. Nerede o? Hı, bir dakika. Hamburger miydi? Yok, değildi. Neydi? Hı, buydu. Şunlaydı. Biraz daha bakalım. İşte bunu kardeşim için istiyorum anne. Kardeşini mi düşündüğün için buraya getirdin beni? Evet anne, bunu kardeşime istiyorum. Tamam, gel alalım bakalım. Acaba bakar mısınız, bunun fiyatı nedir? Onun fiyatı tam olarak 40 mini kuruş. Tamam, gel oğlum. Ne renk poşet isterdiniz? Yeşil seviyor değil mi kardeşin? Evet, çok seviyor. Yeşil alalım. Ay. Peki buyurun. Buyurun 40 mini kuruş. Acaba kızım burayı beğenir miydi? Ama okulda ne yapalım artık? Biz de ona bayram hediyesi almaya geldik. Bakalım bayramda vereceğiz. Aa, aslında kızım kedileri çok sever. Bu da çok tatlı bir kediymiş. Ama yine de bir seçenek olsun. Kızım Hello Kitty'yi de çok seviyor. Bu da bir seçenek. Bu iki seçenek arasında kaldım. Bakalım acaba ne alabilirim? İkisini de ben alsam. Acaba fiyatları neymiş? Bakar mısınız, bunların fiyatları nedir acaba? Onların fiyatları kedi olan, yani ikisi de kedi ama işte kedi olan Hello Kitty olan olarak ayırdım. Kedi olan işte 40 mini kuruş, diğeri de 50 mini kuruş. Tamam o zaman ben kediyi alıyorum. Buyurun. Pembe poşet mi? Evet, pembe. Bir tane kalmış zaten. Sizin şansınıza. İyi günler. İyi günler. Burası çok güzelmiş. Bakar mısınız acaba cicibiciler yanınızda da. Lara'nın yaptığı cicibiciler nerede? Şuradan girin. Tamam. Burada çok güzel cicibiciler varmış. Ben şunu çok sevdim. Ben bunu alacağım. Bakar mısınız? Bunun fiyatı nedir acaba? Onun fiyatı tam olarak 20 mini kuruş. El yapımı olduğu için biraz pahalı olmalı. Buyurun. Hemen size poşetinizi verelim. Buyurun, iyi günlerde kullanın. Teşekkürler.
Evet, burası bence çok iyi oldu. Ya da çıksam mı? Yok yok, iyi oldu. Ben biraz büyük bir oyuncak alacağım. Evet, şuradan alacağım. Bakalım. Ben şu şirineyi alacağım. Bunun fiyatı nedir acaba? Ha, onun fiyatı mı? Onun fiyatı neydi? Bir dakika. Barkoduna bakayım. Ha, tamam. 150 mini kuruş. Tamam. Bunu yarın evime teslimat eder misiniz? Tabii ki ederiz. Tamam, iyi günler. Parasını şimdi vereyim. Buyurun. Ay, tamam, birazcık çıkayım. Önce de satıldı yazısına koyayım. Birazcık çıkmam gerekir. Bir yemek falan yiyeyim. Ama kapatmayacağım. Aa, burada yemek kırıntıları kalmış. Şunları hemen bir temizleyeyim bari. Of of. Bu kadar yemek kırıntısı ne böyle? Ne yedi acaba? Şu kadarcık kaldı. Hadi. Bunları da temizle artık. Şunları da temizleyeyim. Tamam, şu iki kırıntıyı da şöyle. Şurada da biraz şeyler var. Tamam. Temizledim. Acaba başka yerlerde neler var? Acaba hiç müşteri gelip gitti mi? Çok merak ettim. Aa, yerlerdeki kırıntılar gitmiş. Sanırım hizmetli geldi.
Satıldı yazısını koymuş muyum ben? Koymuşum. Buraya gelmek çok iyi bir fikir oldu bence. Merhaba, bakar mısınız? Buyurun. Cici biciler nerede acaba? Şu kısımda, eğer Lara'nın yaptığı cici bicileri istiyorsanız da oradan sola dönün. Peki. Bakalım buradan ne alacaktık? Buldum. Şunu alacağım. Bu çok güzelmiş. Bu ne kadar acaba? 10 mini kuruş. Tamam, buyurun. Poşete gerek yok zaten, hemen arkadaşım dışarıda bekliyor. Tamam, iyi günlerde kullanın. Teşekkürler. Ne yapalım, ne yapalım? Birazcık rafları düzelteyim. Aha, minnoşlar. Çok severler oyuncakları. Baba baba, ben şuna binebilir miyim? Sen benim istediğim oyuncağı biliyorsun zaten. Tabii ki. Tamam, ben de bu arada onu alırım. No. Çok güzelmiş.
Evet. İstediği oyuncak burada var. Bunun fiyatı nedir acaba?
50 min para.
Tamam, buyurun.
Sepet?
Birazcık büyük bir sepet alayım.
Tamam, buyurun. Ben iki şey daha alacağım çünkü.
Kızıma da bayram hediyesi alacağım. Onsuz olur mu hiç? Hello Kitty. Tamam. Hello Kitty'yi aldım.
Tamam efendim.
O kaç min para?
50 min para. Buyurun.
Hadi gel oğlum, sepete binebilirsin.
Of. Wow.
Oho. Burası ne kadar da güzelmiş. Biraz büyük bir şey alayım. Şu minyonlar çok güzelmiş. Bu da çok güzel gözüküyor.
Bunun özelliği ne acaba? Efendim, ben hemen onun özelliğini size göstereyim. Biraz geri itin. Ve bırakın. Ya, olmadı. Oh, wow. Tamam. Anladım. Gerek yok. Şunun sanırım arkasında bir düğme var ve elini çırpıyor.
Evet. Böyleymiş.
Bu güzel değil.
Zaten o satılmıyor efendim. Anladım.
Oh, kızımın da suluğu yoktu. Pardon, oğlumun işte. Bu ne kadar?
50 bin para.
Buyurun. Bir tane de sepet alayım küçük.
İyi günlerde kullanın.
Zaten iyi günlerde kullanacağız.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.